Gaziantep hem tarih ve kültür hem de gastronomi meraklılarına unutulmaz bir gezi sunuyor. Bu kadim şehir binlerce yılda şekillenmiş büyüleyici yöresel mutfağı, asırlık çarşıları, hanları, tarihi camileri, hamamları ile kültür gezilerinin değişmez adreslerinden biri. Peki Gaziantep'li vatandaşlar en son ne zaman şehir dışına çıktı? GRT TV olarak mikrofonlarımızı sokaktaki vatandaşa uzattık.
En son ne zaman şehir dışına çıktım? Yaklaşık bir 8-9 ay oluyor çıkalım. İstanbul'a gitmiştim. Oradan da tekrar Hatay'a geçtim. Ondan sonra bir yere gitmedim.
Peki bu sene nereye gideceksiniz? Bir tatil planınız var mı?
Vallahi şu an hiçbir yere gidemiyoruz ki. Uçak biletleri almış başına gidiyor, otobüs biletleri almış başına gidiyor. Hatta onu geçtim. Şehirde, şehir içine bile binemiyoruz. Niye? Antep Türkiye'nin başkent, Avrupa'nın başkentiymiş. 21 lira. Hatta ben size şöyle bir şey göstereyim. Ben şuna kendim çektim. Bakalım neymiş. Antalya'da 20 lira otobüs biletleri. Bakın bu şekilde.
Anlamda doğduğumda bu yana üç kere çıkamadım.
Peki bu sene bir tatil planınız var mı? Bir yere gidebilecek misiniz?
Nereye gidelim? Şurada ekmeğimizi yiyemiyor ya karnım acı, acımda belim kırıldı.
Öyle bir lüksümüz var mı canım? Emekli maaşlarından haberiniz var mı? Ben emekli eşiyim.
Ee, bir yıl kadar filan oldu.
Nereye gittiniz?
Adana.
Peki bu sene bir tatil planınız var mı? Nereye gideceksiniz?
İyi, Bu sene için yok. Ekonomi.
En son iki sene oluyor.
Nereye gittiniz?
Antalya, şey İstanbul.
Peki bu sene bir tatil planınız var mı?
Yok ablam. Maddi durumlar kötü.